Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Lite videosuyla daha karşınızdayım. Evet, her zaman çatışmanın yoğun olduğu, sizlere de güzel videolar yaşatabilmek adına çatışmanın yoğun olduğu bölgeleri atlıyoruz. Hadi bakalım. Hemen şöyle mutant. Ver abi, hiç yoktan iyidir. Severiz mutantı. Yalnız daha çok silah çıkıyordu sanki burada be. Şu kaskı bazen böyle F'e basınca alamayabiliyor oyunda. Lan yukarıda mı? Aha. Ya kardeşim şöyle güzel nickler oluşturun. Bu ne be? QBZ iyidir abi. Oo, 3. seviye çanta süper oldu. Ne bulursam koyacağım içine. Dolduracağım. Arkasına saklandı. Şöyle yerimi değiştireceğim. Sabit kalmamak adına. Lan başkası vurmasın onu be. O benim. Aha. Bir tane yedi. Oh, son anda evet. Yokuş aşağı inerken kafadan almış oldum. Şimdi şu taraftaki ne yaptı? İki binada dolu olabilir. Evet, bu oyunda bunu gördüğüm de oldu. Birbirinden habersiz iki binada takılan ya da birbirine hiç bulaşmayan rakipler olabiliyor. İkisi de size saldırıyor. O yüzden her iki binayı da kontrol etmek lazım. Bu arada gördüm. Aşağıda hangarlara doğru gitti. Acaba geçti mi? Şöyle bir tepeden bakış. Sanki geçmedi gibi geldi bana da hani son anda yani görürdüm diye düşünüyorum, o tarafa yetiştim gibi çünkü. Yani şurada bir yerde saklanıyorsa var ya. Arkadaş güneşin açısı biraz daha tam arkamda olsaydı oraya gölgesi falan düşerdi en azından. Evet, bu arada etrafta da çatışmalar devam ediyor.
O kim attı be? Bu herif burada ya. Büyük ihtimalle bu attı. İnat ettim lan. Evet, şu anda çok mantıklı bir şey değil yaptım aslında. Bayağı sabit durdum ama ya şu herifi var ya. Lan kırmızı alanda var ki. Ha? Lan. Orada bekliyormuş var ya. Belki bir bomba falan <laughs> denesem direkt alacaktım ama dur lan. Geliyorum, bekle. <laughs> Köşede pusmuş bak bak. Lan arkadaş o mermiyi nasıl basmadı ya? Ulan bu nasıl bir sprey be? Dışarıda. Ulan yeter, kaç defa vuracağım? Sonunda be. O nasıl bir fight ya? <laughs> Adam bildiğin bayağı bir etrafından dolanma taktiği uygulamaya çalıştı da. <laughs> Yalnız bir dakika, eklentileri alıyoruz da ulan burada kar 98 varmış. Susturucu da var ki mükemmel oldu. Şimdi şunun yarısını atalım. Daha fazlasını da atabiliriz. Gayet yeterli oluyor KNT'de. Burada bir vefat var. O M416 varmış. Alırız yani. Heh, bak bunu bazı arkadaşlar soruyor. Alt, Shift bir de mouse'un sol butonuna tıklarsanız aynı anda bakın şöyle sıfırlıyor silah. Atıp tekrar aldığınızda sizin kendi deseniniz oluşuyor. Evet, biraz meşakkatli. Ay, buggy var. Ulan ters yönde gidiyor. Bir buggy daha burada. Ya nereye gideceksin kardeş? Ben buradayken bir de bu tepeye çıkacaksın mı sen ya? Ne güzel ilerliyor ölüsü be.
Yani şov devam etmeli derler ya. Adam öyle şov yapar gibi aşağı doğru inmeye devam etti. Şimdi evet, alan karşıya kapatacak gibi. Yalnız bu çok uzak değildi. Şunlara bir halletmem lazım. Eğer direkt gidersem arkalanırım. Güzel. Şu anda kırmızı alanın bu tarafta olması ayak seslerimi biraz daha bastırabilir. Çok yakın geliyor ya. Lan var ya, şu kayanın ardında gibi de tam o esnada soldan da bir atış yemeyelim diye. Hadi. Aha. Güzel. Tam böyle silah değiştirirken yakaladık. Ne varmış sende? Kar 98 varmış bunun da. Devam abicim. Alanda çok durmayalım. Alan dışında. Aha. Safe dışından güzel bir spreyle. Evet. Seni gidi. Lan güneşlenmeye mi geldim buraya be? Nasıl uzanış? Arkadaş herkes bir kar 98 almış eline, sağa sola sıkıyor be. Ama yani kar 98 de kime yakışacağını biliyor değil mi? Şimdi karşıya geçmemiz gerekecek. Lan oğlum bu kamyoneti buraya niye park ettiniz be? Yalnız son anda bootcamp'ten çıkıp kaçmaya çalışanlar, daha doğrusu alana doğru geçmeye çalışanlar varsa benim gibi bir yandan. O yüzden şöyle bir bakınıyorum. Aha, lan. Ama çok sabit duruyorsun. <laughs> Tam böyle cam basıyordu büyük ihtimalle. Şurada bir tekne olsa ya da suda giden herhangi bir araç olur be kardeş. Şu tekne mi? Ulan kamyoneti bir an tekne gibi geldi gözüme de.
Lan adama bak be. Hem safe dışında hem de bana çatır çutur sıkıyor var ya. Lan suyun içindeyken yakalamam lazımdı onu be. Burada biraz da evet SNT daha işe yarayan bir silah olabiliyor. O tekneye bineceksin sen kardeş. Ya da yüzüp de gidebilir. O da ha. Hadi be. Nereye gitti bu? Ha, orası da safe'te diye ya oradan yüzerek devam etti. Hani neyse dur. Şöyle bir ben buna kafayı taktım bak. Bu kamuflajlı bu tarafa geçerse yatar matar bir yere bizi öldürebilir. O tam arkadan da çatışma sesleri geliyor. O tarafa da dikkat etmek lazım. Şöyle bir canı fullleyelim. Lan etrafım sarıldı arkadaş. Bir ön taraftan sıkıyor şu an, tam arkada bir çatışma var. Ulan şimdi hangi birinizle ilgileneyim arkadaş? Sol taraf. Ulan. Oh ya. Yani adamda hem AWM var, bir de yılan. Yani buna yapacak bir şey yoktu ama belki şöyle bir sorun var kendi adıma. Orayı bir sisleyip hani sesler geliyor sonuçta. Önde susturucuyla sıkanı devam edebilirdim. Neyse, sonraki maçlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.